CNC XT'nin diğer kaynak sistemlerine göre farkını anlatabilmem için benim o farkını yaşamış olmam gerekiyordu. 20 yıldan beri saç sektöründe olduğum için ve yalnızca <laughs> kullanıcı olarak değil, saç kaynakları üreten bir kişi olduğum için özellikle Rapunzel döneminden çok tecrübeliyim. Türlü türlü kaynakları kullanmaya. Yani bugün keratinli kaynak, mikro kaynak, tüplü kaynak, bantlı kaynak, tape kaynak, çit çit ve türlü türlü başka belki şu an benim telaffuz edemediğim ama sadece isim olarak değişkenliğe sahip olan bir sürü farklı uygulama var. Bunları hepsini kullandım. Yıllardır kullandım. Hatta 20 yıldan beri back to back, yani çıkardığımda tekrar hemen yerine yeni bir uygulama yaptırarak kullandım bu saç kaynak sistemleri. Bu uygulamalar saç köklerine ve saçların üstüne yapılan uygulamalar olduğu için ciddi anlamda saç köklerine bir yük bindiriyor ve zamanda saç dökülmesine kadar yol açabiliyor. Yanlış uygulama, yanlış ağırlık ya da yanlış kullanım yüzünden diyeyim, yine kişi saçlarının kaybına kadar maalesef ki sorun yaşayabiliyor. CNC XT'de durum çok farklı çünkü direkt saç diplerine yani deriye uygulanıyor. Hiçbir şekilde kendi saçım zarar görmüyor. Hiçbir şekilde acı hissi yok, kaşıntı ya da çekme ya da yatarken acı hissi yok. Ve fön çektirdiğim zaman da aynı şekilde değil saç köklerimin zorlandığını, ben yalnızca derimin çekildiğini hissediyorum. Normal saç fönü çektirdiğim gibi. Keratinli kaynak, mikro kaynak, tüplü kaynak, bantlı kaynak, tape kaynak, çit çit. Tüm bu kaynak sistemleri yalnızca yan bölgelerinde uygulanabiliyor. Dolayısıyla eğer hanımefendide bir tepe bölgesinde bir saç sorunu varsa bu tarz kaynakların uygulanması ne yazık ki mümkün olmuyor. Ya da mümkün olsa bile teknik olarak bakıldığında çok belli eden bir sistem olmuş oluyordu. Dolayısıyla zaten saç dökülmesini yaşayan hanımefendiler için tepe bölgesinde saç kaynak kullanımı çok da tavsiye edilmiyor ama CNC XT bu sefer tam tersine özellikle tepe bölgesinde çok rahatlıkla kullanılabilen bir sistem. Hiç belli olmuyor. Dokunduğunda belli etmeyen bir uygulamadır. Dolayısıyla bu çok çok büyük bir avantajdır. Normal keratinli kaynak ya da diğer tüplü kaynak ve diğer sistemleri çok kısa bir ömrüne sahiptirler. Yani tabii aralarındaki olan teknikleri şimdi size burada çok fazla detay vermekle zaman harcamak istemiyorum ama örneğin keratinli kaynak kullanımı, ben her 2-3 ayda bir keratinli kaynaklarımı söktürüp yeni kaynak yaptırmak zorunda kalıyordum. Bu da ciddi anlamda hem maliyet hem yani üzülüyorsun sonuçta. O kadar güzel saçlar, niye ben onları <laughs> çöpe atmak zorunda kalıyorum ki? CNC XT'de Ben bu saçları 3 yıla kadar kullanabileceğim. Ve üstelik bu saçların periyodik bakımları var elbette ama bu bakımları esnasında benim kendi saçlarıma da trikolojik bakımlar uygulanıyor olacaktır. Bu da Cesare Ragazzi firmasının geliştirmiş olduğu çok özel medikal altyapıya sahip olan bir CNC XT ki CNC XT zaten dünyada tek medikal altyapısına sahip olan bir saç kaynak sistemidir. Başka öyle bir uygulama yoktur. Ve medikal olmakla beraber aynı zamanda trikolojik saç bakımlarıyla beraber benim kendi saçlarım daha da sağlıklı ve daha da bakımlı ve daha da gür olunması için gerekli protokoller, gerekli uygulamalar yapılıyor. O da çok sevindirici ve beni çok mutlu eden bir şey. Çünkü hem kendi saçıma zarar vermiyorum hem de periyodik olarak kendi saçlarıma bakım yaptırmış oluyorum.